Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Hayat, ne kadar zor görünse de, her zaman içinde fırsatlar barındırır. İnsan bazen umutsuzluğa kapıldığında, yolun sonuna geldiğini düşündüğünde, her şeyin bittiğini sandığında bile aslında bir fırsatın kendisini beklediğini fark edemez. Çünkü fırsatlar çoğu zaman gözle görünmez, açıkça kendini belli etmez, insanın onları fark etmesini ve değerlendirmesini bekler. Fırsatlar, sadece şanslı insanlara sunulan özel ayrıcalıklar değildir. Hayatta her insanın karşısına, büyük ya da küçük birçok fırsat çıkar. Ancak bu fırsatları kimisi görür ve değerlendirir, kimisi ise fark etmeden elinin tersiyle iter. Asıl mesele, fırsatları fark edebilmek ve onları en iyi şekilde kullanabilmektir. İnsan bazen büyük bir fırsatı kaçırdığını düşünüp üzülse de, belki de bu kaçırdığı şey, daha büyük bir fırsatın kapısını açacak olan bir adımdır. Hayatta fırsatlar, bazen zorlukların içinde gizlidir. İnsan, bir kapının kapandığını düşündüğünde, aslında başka bir kapının açıldığını göremez. Bir işten kovulmak, yeni ve daha iyi bir kariyerin başlangıcı olabilir. Bir ilişkinin bitmesi, insanın kendini daha iyi tanımasını ve gerçekten kendisine uygun birini bulmasını sağlayabilir. Maddi sıkıntılar, insanı daha yaratıcı ve çözüm odaklı hale getirebilir. Her zorluk, içinde bir fırsat barındırır, ancak çoğu insan o anın stresinden dolayı bunu fark edemez. Fırsatlar bazen çok küçük detaylarda saklıdır. Bir insanla kurulan küçük bir iletişim, hayatın yönünü değiştirebilir. Bir kitapta okunan bir cümle, büyük bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Bir yanlış karar, insanın daha doğru bir yola yönelmesine sebep olabilir. İnsan hayatta bazen kaybolduğunu zanneder ama aslında bu kayboluş, ona bambaşka ufuklar açacak bir fırsattır. Fırsatlar, her zaman kolay ve zahmetsiz şekilde gelmez. Bazen onları yaratmak gerekir. İnsan fırsatların kendiliğinden karşısına çıkmasını beklerse, çoğu zaman hayal kırıklığına uğrar. Çoğu büyük başarı, aslında fırsatların zorlanarak, mücadele edilerek ortaya çıkmasıyla elde edilir. İnsan bazen risk almalıdır, konfor alanından çıkmalı ve yeni yollar denemelidir. Çünkü fırsatlar çoğu zaman alışılmış olanın dışında saklıdır. Hayatta her zaman fırsatlar vardır, ancak onları görebilmek için zihni açık tutmak, her an öğrenmeye hazır olmak ve değişimi kabul etmek gerekir. Hayatın sunduğu fırsatları fark edebilmek için dikkatli olmak, aceleci davranmamak ve bazen olayları akışına bırakmak gerekir. İnsan bazen sabırlı olmalı, bazen cesur davranmalı, bazen de elindekilerin kıymetini bilerek fırsatları kendisi yaratmalıdır.
Önemli olan, hayatın sunduğu fırsatları fark edebilmek ve cesaretle değerlendirebilmektir. Hiçbir şey için geç değildir. Kaçan fırsatlar için üzülmek yerine, önümüzdeki yeni fırsatları görmek gerekir. İnsan yaşadığı sürece, hayatta her zaman yeni yollar, yeni kapılar ve yeni başlangıçlar vardır. Yeter ki insan gözlerini açık tutsun ve karşısına çıkan fırsatları fark edebilsin.